Değerli hacı adaylarımız, Allah bu yolculukta yolunuzu açık etsin. Türkiye Seyahat Acentaları Birliği tarafından seyahat ajantalarımız için hazırlanan, sizlere görsel vereceğimiz bu yayında, bu yolculukta gideceğiniz mekanları, kutsal topraklarda nereyi ziyaret edeceğinizi, bütün bilgiler CD'nin içinde. İnanıyorum ki rahat bir yolculuk yaparsınız. Bu güzel kutsal topraklarda hac farizanızın en iyi şekilde başarıyla bitirilebilmesi için birliğimiz, Diyanet İşleri Başkanlığı, bütün oradaki ekiplerimizle emrinize amadedir. Bu güzel yolculukta, bu kutsal yolculukta Allah yolunuzu açık etsin. İyi bir hac yolculuğu dileğiyle hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Üç semavi dinin peygamberlerinin de atası olan Hazreti İbrahim, Allah'ın emriyle karısı Hacer ve oğlu İsmail'i bu kuş uçmaz ve kervan geçmez vadiye getirmiştir.
Çöl çiçeklerinin bile açmaya korktukları bu ıssız vadide Hazreti İbrahim bir miktar su ile birkaç günlük hurma bırakarak onları Allah'a emanet etti. Ey Rabbimiz, ey sahibimiz! Namazı dosdoğru kılmaları için ben neslimden bir kısmını senin beyt-i hareminin yanında ziraat yapılmayan bir vadiye yerleştirdim. Artık sen de insanlardan bir kısmının gönüllerini onlara meyledici kıl ve meyvelerden bunlara rızık ver. Umulur ki bu nimetlere şükrederler. Bu çorak ve dar vadinin derinliklerinde aşkın sembolü bir anne ve yavrusu, gelecekte yeni ve son peygamberin soyunu teşkil edecek bir kaderin tecellisi olarak Allah'a emanetler. Safa ile Merve tepeleri arasında yavrusuna su bulma umuduyla çaresizce koşuşturan annenin feryadı dağlarda yankılanıyor. Ey büyük Allah'ım! Senden başka bize kim yardım edebilir? Ümidin tükendiği yerde çaresiz oğluna geri dönen anne hayretten dona kalır. Oğlu İsmail'in ayakları dibinde Allah'ın rahmetiyle bir su kaynağı oluşmuştur. Hazreti Hacer sonsuz bir sevinçle oğluna avuç avuç su içirirken artık zemzem olarak anılacak bu mukaddes su kıyamete kadar akmaya devam edecektir. Hazreti İbrahim vadiye tekrar döndüğünde karısı ve oğlunu yalnız canlı bulmakla kalmaz, onlarla birlikte vadide oluşan kenti de görür ve gördüğü bir rüya üzerine oğluyla birlikte Zemzem kuyusunun yanı başına Kâbe'yi inşa ederler. Dört köşesi pusulanın dört yönüne göre olan bu mabedin kendisi bir yöne sahip değildir. O, tüm yönlerin merkezidir. Bir tanrıya ibadet için yapılan bu ilk mabedin taşlarını Hazreti İsmail taşırken Hazreti İbrahim de onları yonttu ve duvarlarını ördü. Duvarlar yükselip erişilemez olunca Hazreti İbrahim bugün makamı İbrahim olarak bilinen ve üzerinde ayak izi bulunan taşı iskele taşı olarak kullandı. Ebu Kubeys Dağı'nda saklı bulunan ve oradan bir melek tarafından Hazreti İbrahim'e getirilen Hacerül Esved, tavafa başlanacak yere işaret olarak halen bulunduğu köşeye yerleştirildi.
Kâbe'nin inşası bittikten sonra Cenab-ı Hak Hazreti İbrahim'e insanları hac etmek üzere davet etmesini emretti. Bütün insanlara haccı ilan et. Gerek yaya gerekse uzak yer ve yollardan binek üzerinde sana gelsinler de kendilerine ait haçtaki menfaatleri yakinen görsünler. Hazreti İbrahim Ebu Kubeys Dağı'na çıkıp dört bir yana "Ey insanlar! Bu kadim beyte hac ve ziyaret size farz kılındı" diye seslendi. Bu davet vaktinden kıyamet gününe kadar Kâbe'yi hac ve ziyaret edenler işte Hazreti İbrahim'in bu davetine lebbeyk Allahümme lebbeyk diye cevap verenlerdir.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن
Buyur Allah'ım, sana geldim. Bütün varlığımla sana yöneldim. Hamd senin, nimet senin, mülk senin, eşin ve ortağın olmayan sana geldim. Hac, her Müslümanın Allah'a verdiği sözü yerine getirmek için ona bir yol bularak haccın sembollerinden oluşan merasimleri belli zamanlarda ve mekanlarda yerine getirmesidir. Haccı anlamak için haccın tarihini, coğrafyasını, felsefesini ve adabını iyi bilmemiz gerekmektedir. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde haccı kabul edilen bir kişi anasından yeni doğmuşçasına günahlarından arındırılır buyurmaktadırlar. Harem bölgesinde ihramlı olarak attığımız her adımın Hazreti İbrahim'in adımı, baktığımız her yönün Kâbe, aldığımız her soluğun Hazreti Hacer'in Safa ile Merve tepeleri arasında aldığı soluk, her kararımızın Hazreti İsmail'in bıçak altına yatış kararı ve nihayet her niyazımızın Hazreti Adem aleyhisselam'ın kaybettiği cennetine burada yeniden kavuşma niyazı olduğu bilinciyle hac etmek bizi ancak yeniden doğmuşçasına günahlarımızdan arındırabilir.
Harem. Harem, merkezi Kâbe olan ve yaklaşık 25 kilometre karelik bir alanı kapsayan bölgeye verilen addır. Havadan bakıldığında dev dalgaları andıran volkanik tepeleriyle bir kum denizi gibidir. Bu bölgenin sınırları Cebrail aleyhisselam tarafından Hazreti İbrahim'e gösterilmiş, bu sınırlar daha sonra Hazreti Peygamber tarafından yeniden tanımlanmıştır. Bu kupkuru siyah taşlarla kaplı bölge Hazreti Adem'den Hazreti İbrahim'e ve nihayet Hazreti Muhammed'e kadar insanlık tarihinin en büyük tevhid ve iman mücadelesine sahne olmuştur. Dünyanın en eski sit alanıdır. Haremin taşını toprağını harem dışına taşımak dahi yasaklanmıştır. Burada sadece canlılar değil, cansız varlıklar da koruma altındadır. Burası ilahi bir güvenlik bölgesidir. Burada bırakın bir insanı incitmeyi, bir karıncayı ezmenin bile bedeli vardır. Bir dal koparmak cinayet olarak vasıflandırılır. İhramlı olarak hacı olmaya gelmiş her insan burada başkalarından emin ve başkaları da ondan emin olmalıdır. Harem bir bakıma dünyanın dört bir yanından gelen Müslümanlara hayatın her safhasıyla birlikte çevre bilincini de aşılayan bir öğretinin adıdır. İşte bu öğretinin oku olarak emredildiği yer, hemen harem bölgesinin her yerinden görülebilen, Mekke'nin yaklaşık 10 kilometre kuzeyindeki Nur Dağı'nın tepesinde bulunan Hira mağarasıdır. Hira, 550 metre rakımlı, dik yamaçlarıyla yüce peygamberin tam Kâbe'yi gören bu mağarada ruhunu her türlü batıldan arındırmış, ölümsüz gerçeğe yöneldiği mekânın adıdır. Oku! Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı bir aşılanmış yumurtadan yarattı. Oku! İnsana bilmediklerini belleten, kalemle yazmayı öğreten Rabbin en büyük kerem sahibidir. Bu sözlerle başlayan ilahi öğreti, Hazreti Muhammed'in önderliğinde tüm insanlığın kalbine nakşedilmişti. Mikat.
Mikat, sınırları Cebrail aleyhisselam tarafından bildirilmiş, merkezinde Kâbe bulunan harem bölgesinin giriş kapılarıdır. Belirli bu mahallerden umre ve hac niyetiyle geçilmesi ihrama girmeyi gerektirir. Haccın ilk farzı olan ihram, helal olan bazı fiil ve davranışları kişinin belirli bir süre için kendisine haram kılması demektir. Bu durum niyet ve telbiye yapılmakla meydana gelir. Adı mikat olan bu cami, Medine ve yönünden harem bölgesine gelenlerin ihrama girdikleri Zulhuleyfe bölgesindedir. Mikat yeri, Rablerine doğru yolculuğa çıkan insanların kendilerini dünyadan arındırdıkları, dünyevi giysilerden ve sembollerden uzaklaştıkları, kendi kendilerini yıkayıp kefenledikleri yerdir. Hac etmek veya umre yapmak üzere yola çıkan insanlar, yolları üzerinde bulunan mikat sınırını geçmeden önce ihrama girme hazırlığı yapar, niyet eder ve iki rekat namaz kılarlar. Erkekler giymekte oldukları bütün elbiseleri çıkarıp sadece izar ve rida denilen iki parça ihram örtüsüne sarınırlar. Hanımlar normal elbise ve kıyafetleriyle ihrama girerler. Başlarını örter, yüzlerini açık tutarlar. Temettü haccı yapmak isteyenler, Allah'ım, senin rızan için umre yapmak istiyorum. Onu bana kolaylaştır ve benden kabul eyle diyerek sadece umreye, ifrat haccı yapmak isteyenler yalnız hacca ve kıran haccı yapmak isteyenlerse hem umreye hem de hacca niyet ederler. Kişinin ihrama girmesiyle hac ibadetinin süreci başlamış olur. Namaz kıldıktan ve niyet ettikten sonra ihramlı olduğu sürece her fırsatta yüksek sesle telbiye söylemek müstehaptır. Kâbe artık bizi beklemektedir. Yaklaştıkça heyecan artmaktadır. Kâbe sevdası çepeçevre kuşatmıştır bizi. Mescid-i Haram'a akan bir insan selinin damlası gibiyiz. Gittikçe artan bir hızla ona yaklaşır, yaklaştıkça heyecanın arttığını görürüz. Her adımda daha bir sevdalanır, gözlerimizi bulutun arkasından çıkacak güneşten sakınır gibi kapatır, yüreğimizle görmeye çalışırız.
Ve işte Kâbe, Kâbe, inancımızın kıblesi. Her gün 5 vakit namazımızı ona doğru kıldığımız, evimizi, camimizi ve kabrimizi ona dönük yaptığımız, ona doğru yatıp onunla kalktığımız. Şüphesiz alemlere bereket ve hidayet kaynağı olarak insanlar için kurulan ilk ev Mekke'deki Kâbe'dir. Burası sade, bağımsız, özgür bir evdir. Ev sahibi Allah, ev halkıysa insanlardır. Hazreti İbrahim'e verilen sözü tutmak için farklı diyarlardan ve ülkelerden geldik. Gariptik. Şimdi Allah'ın evinde misafir olduk. Mescid-i Haram'ın içinde herkes özgürce istediği gibi hareket edebilir artık. Tavaf. Tavaf, hayatın hareket halinde olduğunu anlatır insana. Değişmez bir yöne doğru sürekli hareket etmek. Kelebeğin ışık çevresinde, ayın dünya çevresinde ve dünyanın güneş çevresinde hiç durmaksızın dönmesi gibi bir harekettir tavaf. Sabit duran Kâbe'nin dışında her şey hareket halindedir. Bu harekete Hacerül Esved'den başlanır. Bu galakside kendi yörüngemizi bulmak için başlayacağımız hareketin giriş kapısı bu mübarek taşın hizasıdır. Bu taşa dokunmak, hatta onu öpmek ne mümkün. Bu taş Allah'la sözleşmenin sembolüdür ve onu selamlayarak kutlu yürüyüşümüzü başlatırız. Bismillahi Allahu Ekber diyerek karışıyoruz bu insan seline. Kâbe'yi yüreğimiz tarafına alıp dönüyoruz. Artık onun yörüngesine yerleşmiş, Kâbe'nin merkezi çekim sistemine girmiş bulunuyoruz.
Soldan sağa doğru tüm saatlerin ve zamanların tersine dönüyoruz. Aşkın merkezinde yanıp tutuşuyoruz. Tıpkı Hazreti Hacer'in teslimiyeti gibi. Beytullah'ın etrafını 7 defa dolaşırız. Her bir devire şavt denir. 7 şavt bir tavaf olur. 7 burada sonsuzluğu ifade eder. Sıra Makam-ı İbrahim'de 2 rekat namaz kılmaya gelmiştir. Tavafı tamamladığımızı ifade eden bu namaz orada olmazsa Mescid-i Haram'ın içinde herhangi bir yerde de kılınabilir. Say. Yüreğimiz tıpkı Hazreti Hacer'in yüreği gibi atıyor bu iki tepe arasında. Bir arayıştır say. Suyu arayış, kaderi arayış, kendini arayış. Allah'a tam teslimiyet. Ama gayret ve alın teri dökerek. Emek verildiği takdirde bu arayışın mükafatı sayin sonunda mutlaka verilecektir. Hazreti Hacer İsmail'i için suyu buldu çabalarına karşılık olarak. Sadece suyu değil, kaynağı keşfetti. Hala akmakta olan ve 1,5 milyar Müslümanın evinde en azından bir yudum saklanan. Biz de bu insan selinin ortasında yine toplam 7 defa, 4'ü Merve'ye giderek, 3'ü Safa'ya dönerek suyu aramalı ve kana kana içmeliyiz. Hazreti Hacer'in sevincine ortak olmalıyız bir bakıma. Sevincimizse kavuşmamıza az bir zaman kalan hac ibadetimizin Allah indinde kabul edilmesi, tüm kirlerimizden arınmamız. Mekke. Mekke sokakları şimdi küçük haccını tamamlamış ve özgürlüğüne kavuşmuş dünyanın dört bir yanından gelen hacı adaylarıyla dolup taşmaktadır. Amerika'dan Avustralya'ya kadar neredeyse tüm dünya milletleri, ırkları ve renkleri burada toplanmışlar, Müslümanlar kardeştir esasına dayalı ve harem bölgesine mahsus bir güven ortamı içerisinde sokakları doldurmaktadırlar. Her yıl milyonlarca Müslümanı Mekke'de Allah'ın evinde bir araya getiren bu hareket, Kâbe'nin hemen güney tarafında bulunan bu mekanda vücut bulmuştur. Hazreti Amine, Allah'ın Resulü yüce Peygamberimizi bu evde dünyaya getirmiştir.
أيها المبعوث في Cide bil emril muta, cide şerreftel medine, merhaban ya hayreda. Sen kamersin, sen ışıksın, sen nur üstüne nursun, sen Süreyya ışığısın, ey sevgili, ey Resul.
Mekke'nin kuzeye doğru uzanan Gazze Caddesi'nin solunda Hacun denilen mevkide adeta Mekke'nin tarihi yatmaktadır. Cennetül Mualla'da Peygamber Efendimize ilk inanan insan mübarek zevceleri Hazreti Hatice, Kâbe'nin hadimi dedeleri Abdülmuttalip ve İslam'ın ilk şehitlerinin